Sosyal Lig Analiz kanalından herkese merhabalar. otuz ikinci hafta tavsiye içeriğinde yine sizlerle birlikteyiz. Yayına başlamadan önce millilerin bize yaşattığı gurur için onları kutluyoruz. Denizi geçip derede boğulmasından dolayı da üzgünüz bir yandan da. Milli takım demişken Ali'cim, bu milli ara bizi biraz oyundan soğuttu ama Nisan ayına baktığım zaman çok yoğun bir program bizi bekliyor. Yayına başlamadan önce neler söylemek istersin Ali'cim?
Evet, öncelikle dediğim gibi milli takım e, yani şu oynadığı maçlara baktığımız zaman Hollanda, Norveç ve Letonya maçından alınan yedi puan hani bence gayet başarılı, fakat son Letonya maçındaki üç birlik skordan sonra üç üçe gelmesi bizim adımıza üzücüydü. Onu da kazansak çok büyük bir avantajla kalacaktık. Bu milli ara yani e, kendi aramızda bu milli ara için e, erkeklerin e, en büyük rahatsızlığı olduğu konusunda her zaman konuşuyoruz zaten. E, yani gerçekten çok sıkıcı. E, bir de bu e, hızlı tempoya o kadar çok alıştık ki on beş gün sosyal ligden uzak kalmak e, gerçekten bizi sanki böyle bir yıldır futboldan uzak kalmışız gibi bir etki yarattı açıkçası. E, özledik diyorum sosyal ligi ve e, hızlı bir şekilde sosyal lige geri dönüp eski tempomuzu yakalamaya çalışalım. E, bakalım otuz ikinci haftada bizlere e, ne gibi e, maçlar bekliyor.
Teşekkür ederim Ali'cim. O zaman yavaş yavaş karşılaşmalara geçelim. Önce bir hatırlatma yapalım. Haftanın bay takımının Gaziantep olduğunu hatırlatalım ve haftanın ilk karşılaşmasına geçelim. İlk karşılaşmaya baktığım zaman Ali'cim, son maçları genelde gollü geçiyor. Üst biten iki takımın mücadelesi. Kayseri ile Göztepe. Kayseri'de cezalı oyuncu bulunmuyor. Göztepe'de Obinna cezalı. Bu haftaya bakınca Ali'cim, teknik direktör performansları etkileyecek gibi gözüküyor. Hamza Hamzaoğlu nasıl başlar?
Evet, yani Kayserispor'da e, Hamza Hamzaoğlu dönemi başlayacak. E, şöyle yani genelde teknik direktör değişiklikleri bizim ligdeki takımlara ilk haftalarda olumlu yansıyor. Bunun en iyi örneklerini zaten e, geçen haftalarda gördük yani e, Rize ile işte Ankara Gücü'yle e, bu takımlarda gördük. Kayserispor da zaten e, şiddetle puana ihtiyacı olan bir takım. Yani ben bu anlamda Kayserispor'un favori olduğunu düşünüyorum. Göztepe'yi geçen seneden hatırlayanlar artık Göztepe'nin hani ligden düşme korkusunun olmadığı zamanlarda geçen sene yani önüne gelene puan dağıttığı, önüne gelene kaybettiğini hatırlıyoruz. Ee, Göztepe çok rahat yani bu konuda. Ne, ne Avrupa e, macerası var, ne e, ligden düşme korkusu var hemen hemen. Bu anlamda Göztepe rahat. Kayserispor yani kesinlikle kazanmak isteyecektir. E, bu anlamda e, karşılıklı goller atılabileceği bir karşılaşma bence bu maç. E, bu anlamda defans, savunma, işte kaleci buralara girmeyeceğiz. Pedro Henrique e, penaltı da kullanıyor zaten. E, Kayserispor'un bence en etkili, en önemli futbolcularından biri. Pedro Henrique bence kadrolarda düşünülecek futbolcu. Bir diğer futbolcu ise İlhan Parlak. Kayserispor'da forvet bolluğu var ama hepsi sakat neredeyse herhalde. Ali Bek, Maglisya, Lukasen bakıyoruz. Bir sürü forvet isimleri var ama yine bakıyoruz İlhan Parlak oynuyor forvette. Bu anlamda İlhan Parlak da iş yapabilir. Ee, Göztepe'den de Halil e, Akpınar e, milli takıma da seçildi. Kendisini tebrik ediyoruz. Şimdi milli takıma seçilmişken tekrar oradan geri düşmek istemeyecektir. Avrupa Şampiyonası'na kendisini atmak isteyecektir Halil. Bu anlamda mutlaka performansını yükseltmek isteyecektir yani. Hani takım kazanamasa dahi Halil kendi performansını mutlaka yükseltmek isteyecektir. Bu anlamda Halil e, kadrolarda düşünülebilecek futbolcu. Karşılıklı gol olur diyorum. Kayserispor kaybetmez diyorum. Yani bu maçtaki e, sürpriz oyuncu e, tavsiyesini ise Kayserispor'un ismi e, büyük olan ama ya etkisi çok fazla büyük olmayan oyuncusu Aaron Lennon tarafından kullanacağım. Yani Aaron Lennon özellikle iç saha maçlarında etkili olabiliyor. Lennon'dan e, bir skor katkısı gelebilir bu maçta. E, Kayserispor kaybetmez diyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim değerlendirmelerin için. Haftanın ikinci karşılaşmasına geçelim Ali'cim. Son dokuz maçında, evinde oynadığı son dokuz maçını kaybetmeyen Sivas ile deplasmanda oynadığı son iki karşılaşmayı kaybetmeyen Trabzonspor arasında Ali'cim. Takımların cezalı oyuncuna baktığın zaman Sivasspor tarafında cezalı oyuncu bulunmuyor. Trabzonspor tarafında Djaniny cezalı. Burada şu soruyu sormak istiyorum. Hangi takımın performansı belirleyici olacak Ali'cim?
Evet, yani baktığımız zaman haftanın önemli karşılaşmalarından bir tanesi Sivasspor son zamanlarda form yakaladı. Flash bir beş gollü galibiyet aldı Göztepe deplasmanında. E, Trabzonspor da yani son maçta e, daha böyle hücum hücumu düşünen bir takım hüviyetine bürünüyor yavaş yavaş. E, yani ben bu karşılaşmada açıkçası zevkli karşılıklı gollerin atılacağı bir karşılaşma olarak görüyorum. Şimdi baktığımız zaman Sivasspor daha böyle amaçsız duruyor. E, ama Rıza her zaman e, bütün maçların ciddiye e, alan bir hoca. E, bu anlamda mutlaka maçı ciddiye alacaktır. Trabzonspor daha böyle hedefi olan bir takım. Mutlaka ben e, kazanmak isteyeceğini düşünüyorum Trabzon'un ama Sivasspor zor bir takım. Karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. Bu karşılaşmada e, Sivasspor tarafından Sivas'ın en etkili oyuncusu Gradel, yani beş gollü haftayı bir asistle geçirdi ama çok şaşırttı bizi o hafta, e, o maçta. Ben bu maçta yine e, skora katkı sağlayabileceğini düşünüyorum. Yine Sivasspor'un en önemli, en formda oyuncularından bir tanesi olan Yatabare. Yatabare de son zamanlarda çok formda, skora katkı sağlayabilir mutlaka. Trabzon adına da baktığımız zaman ya açıkçası Djaniny olsaydı benim ilk tercihim Djaniny olurdu bu maçta da ama sarı kart cezalısı galiba Djaniny. E, Trabzonspor'da duran topların ve penaltıların, frikiklerin başına geçen Bakasetas e, ve Ekuban tercihim var. E, sadece burada Bakasetas konusunda şu şüphem var. Yani Yunus Mallı'yı e, oynatıyor ve Yunus Mallı genelde ya böyle forvet arkası mevkinde Yunus Mallı oynuyor. Bakasetas biraz daha sekiz numaraya çekiyor. Eski etkinliğini kaybetmiş gibi gözüküyor son bir iki maçtır. Bu anlamda biraz da olsa şüphelerim var ama Bakasetas her zaman iş yapacak bir futbolcu. E, karşılıklı gollerin olacağını, Sivasspor'un kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Bu maçtaki sürpriz oyuncu beklentim ise E, Sivas'ın e, böyle zaman zaman gollerle de ve asistlerle de buluşan oyuncusu Faysal Fajr'dan yana kullanacağım. E, yani e, Faysal Fajr bir sürpriz yapabilir. Ben Sivas'ın Trabzonspor'a kaybetmeyeceğini düşünüyorum Aydın.
Teşekkür ederim Ali'cim değerlendirmelerin için. Haftanın üçüncü karşılaşmasına baktığım zaman son iki maçını kazanan Rize ile son maçını kazanan Karagümrük arasında. İki takımda da cezalı oyuncu bulunmuyor. Karagümrük de teknik direktör değişikliğine gitti. Yalnız ben sorumu Rize tarafından sormak istiyorum. Bülent Uygun çıkışını sürdürür mü?
Evet, yani Karagümrük teknik değişine gitti. İlk maçta da üç sıfırlık bir galibiyetle ayrıldı. Gerçi o maçta takımın başında yoktu ama yani baktığımız zaman Karagümrük ligimizin rahat takımlarından bir tanesi. Düşme korkusu yok. Avrupa muhabbeti yok. Ee, bak için Rize ise son iki karşılaşmasını kazanarak düşme potasından kendisini biraz ileriye doğru attı ama tam anlamıyla daha kurtulmuş değil. Ee, bu, bu yüzden yani Rizespor'un daha fazla puana ihtiyacı var. İç saha performansı da Rizespor'un gayet başarılı. Ben bu anlamda Rizespor'un e, kaybetmeyeceği bir karşılaşma olarak görüyorum bu maçı. Karşılıklı goller atılır bence bu maçta. E, özellikle Çaykur Rize'den e, Boldrin e, öne çıkabilecek futbolculardan biri ve golcüleri Skoda. E, yani bazen penaltıları da arasında paylaşıyorlar. Bazen Boldrin atıyor, bazen Skoda atıyor. Son maçta Galatasaray'a karşı penaltıyı Skoda attı. E, yani iki futbolcu da değerlendirilebilir. E, Karagümrük tarafında ise Borini son maçta forvet mevkiinde oynadı. Çok etkili olmadı ama yani e, forvet de oynadı. Borini tercihinde bulunabiliriz. E, karşılıklı gollerin olacağı, Rize'nin kaybetmeyeceği bir karşılaşma olacaktır bence. Sürpriz olarak Rizespor'un son zamanlardaki etkili oyuncularından bir tanesi Samudio e, sürpriz tercihi olarak e, e, tercih edilebilir. Samudio da skora katkı sağlayabilir. Ben Rizespor'un bu maçta kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim değerlendirmelerin için. Haftanın dördüncü karşılaşmasına geçiyoruz. Haftanın dördüncü karşılaşmasına baktığım zaman Ali'cim iç saha performansı genelde gollü geçen bir Hatay var ve rakibi de Galatasaray. Son altı deplasman maçının beşini kazanan bir Galatasaray var. Yalnız iki takımda da cezalı oyuncular var. Hatay tarafında Katranis ve Kone cezalı, Galatasaray'da ise Yedlin cezalı, Marcao cezalı, Luyindama cezalı. Bir de Fatih Terim de cezalı teknik direktör olarak. Ali'cim Hatay'ın hücum hattı Galatasaray'ın defans zaafını yararlanabilir mi?
Valla Galatasaray'da savunmada baya baya önemli eksikler var. E, Donk'un yanında yani kim oynar? Muhtemelen Ozan Vafor oynayacak. Yani onun da performansı açıkçası yani tamamen şu anda e, yani şansa kalmış bir şey bence.
Soru işareti.
Yani soru işareti. Bir de e, dediğim gibi Hatayspor'un da gerçekten önemli bir hücum hattı var ama Hatayspor'un hücum hattından da önemli bir eksik var. E, bu Penza bilindiği gibi e, ya Covid e, olduğu biliniyor zaten artık herkes tarafından. Sadece o değil, Galatasaray'da da Covid vakalarının olduğu söyleniyor. Özellikle milli takımdan dönen oyuncularda Covid vakaları var. Yani bu maçta açıkçası bayağı bir eksikler söz konusu her iki takım adına da. Bence zevkli bir karşılaşma olacak. Galatasaray kesinlikle puan kaybetmek istemeyecektir. Kesinlikle kazanmaya, hani zaten Galatasaray kazanmaya oynar da hani böyle e, hiç böyle e, Fatih Terim cezalıymış, savunmada cezalı oyuncu çokmuş. Ben Galatasaray'ın yine kendi oyununu oynayıp kazanmaya oynayacağını, baskılı oyununu e, Hatayspor üzerinde hissettireceğini düşünüyorum. Fakat Hatayspor gibi yani böyle özellikle kontra ataklarda etkili bir takım Galatasaray savunmasını bu şekilde yakalamışken yani gol de atmadan geçmez diye düşünüyorum. Hani böyle araya atılan topta Akintola Muslera'ya karşı karşıya ve Muslera son anda çıkardı. Yani bu cümleyi kaç bu cümleyi kaç kere duyarız bilmiyorum ama <laughs> kaç kere çıkarır bilmiyorum ama ben Muslera'nın gol yiyeceğini düşünüyorum.
Diyor.
Bu anlamda Galatasaray'dan kaleci ve savunma tarafına pek girmeyeceğim. Ee, ama Donk hava toplarında bir de biliyorsun milli takımda da bayağı formda geldi. Goller atarak geldi Donk. Ee, hava toplarında çok etkili. Hani gol yiyeceğini düşünsem de Donk her zaman bir tercih edecek ya tercih e, edecek futbolculardan bir tanesidir. Çünkü e, bazen çıkıyor bir gol bir asist yapıp yirmi puan alıyor. Almadığına pişman oluyorsun. Ya Donk her zaman alınabilir. Galatasaray'dan başka kimi alırım? Onyekuru biliyorsun, Onyekuru'ya karşı hislerimi, görüşlerimi biliyorsun ama bu bu maçta e, ben tamamen Onyekuru tarafındayım. Yani Onyekuru nedense bana bu maçta iş yapacakmış gibi geliyor ve kadromda da kesinlikle Onyekuru tercihinde bulunacağım ben. Bir diğer tercih de e, Falcao olacak. Ben Galatasaray'ın tek forvet oynayacağını, orada da Falcao'nun oynayacağını düşünüyorum. Falcao da iş yapmaya aday futbolculardan bir tanesi bence bu maçta. Tabii ki Hatayspor'un da gol atacağını düşündüğüm için. Şimdi Boupendza yoksa önemli futbolculardan bir tanesi Diouf var. Diouf da çok etkili bir futbolcu. Penaltıda kullanıyor. Hava toplarında da etkili. Ve Galatasaray'ın başına en fazla sıkıntı açacak futbolcu bence Akintola. Genelde Galatasaray böyle e, savunma arasına arkasına atılan hızlı toplarda çok sorun yaşıyor. Ve onları değerlendirecek en iyi futbolcu Akintola. Yani Akintola ya da Diouf'tan bir skor katkısı bekliyorum. Karşılıklı golleri atacağı zor bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Yani Galatasaray bence yine de kazanmaya yakın. E, bu maçtaki sürpriz tercihim. üç haftadır önermeme rağmen sağ olsun Fatih Terim bana inat Feghouli'yi kadroya almıyordu, oynatmıyordu ama bu maçta eli mahkum oynatacak Feghouli'yi.
<laughs>
E, Feghouli çok fazla e, tercih edilmeyebilir. Onyekuru daha fazla tercih edilebilir. Feghouli'den de ben böyle bir sürpriz oyuncu olarak e, iş yapmasını bekliyorum. Sürpriz tercihim Feghouli. Ben Galatasaray'ın kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim değerlendirmelerin için. Haftanın beşinci karşılaşmasına baktığımızda evinde kötü bir performans sergileyen Ali'cim Erzurum ile son karşılaşmaları genelde alt biten, kısır geçen Konya arasında. Ev sahibinde cezalı oyuncu bulunmuyor. Konuk takımda Rahmanovic ve Diomande cezalı. Yılmaz Vural Erzurum'un başına geldi Ali'cim. Yılmaz Vural etkisi hisseder miyiz yine?
Yani Yılmaz Hoca'ya tekrar ligimizde hoş geldin diyoruz. Yani özlemiştik yani Yılmaz Hoca. Yılmaz Hoca'sız bir Süper Lig düşünemiyoruz.
En son Akhisarspor'daydı yanlış hatırlamıyorsam.
Yani Yılmaz Hoca gibi renkli, böyle gerçekten e, işini seven, işine kendini veren hocaları her zaman görmek istiyoruz açıkçası. Çok seviyorum ben Yılmaz Hoca'yı. E, kendisinde başarılı olmasını yürekten e, istiyorum. Bu anlamda Erzurumspor'a <laughs> favori görüyorum bu yüzden. Yani Yılmaz Hoca ilk maçta kendisini hissettirecektir bence. Yani e, genelde böyle ilk maçlar iyi başlıyor ama sonunu getiremeyen hocalarımızdan bir tanesi Yılmaz Hoca. Bu ilk maçta da e, yine iyi başlayacaktır diye düşünüyorum. Zaten Erzurumspor'un da şiddetle üç puana ihtiyacı var. Eğer Erzurumspor bu haftalarda kendi sahasında bu tür karşılaşmalarda galibiyet çıkaramazsa Erzurum adına son haftalar yani böyle çok çok can sıkıcı geçecektir diye düşünüyorum.
Evinde sadece şu ana kadar, sadece araya giriyorum, sadece bir galibiyeti var Ali'cim evinde yani.
Evet, yani iç saha performansı gerçekten can sıkıcı, düşündürücü. Ama yani bu saatten sonra artık e, geçmişe dayalı istatistikler falan Erzurumspor'u çok bağlamasın. Ne yapıp edip iç sahada bu tür maçları kazansın diye düşünüyorum Erzurumspor. Erzurumspor mutlak kazanmaya oynayacaktır. Bu anlamda Erzurumspor'un e, şu andaki baktığımız zaman en böyle göze batan oyuncusu Atıf Şecu. Penaltı kullanıyor. Son zamanlarda gollerde, skorda etkisi var. Atıf Şecu düşünülebilir. Ama Erzurum saldırırken arkada açık da verebilir açıkçası. Yani gol de yiyebilir diye düşünüyorum. Ee, bu anlamda Konyaspor'dan kim alınır? Ya Konyaspor da öyle bir takım ki. Yani kimi tavsiye etsem içime sinmeyen bir takım. O yüzden çok ilginç bir isim. Bütüci. Ya ismi de öylesine bir abi altı harften oluşan ama içinde bir tane sesli harf olan bir ismi var. E, enteresan bir isim yani. <laughs> Bütüci. E, duran toplarda da etkili bir oyuncu. Asistleri de var. E, Bütüci yani sürpriz sürpriz olabilir. E, Konyaspor'dan. Erzurum'un kaybetmeyeceğini, kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. E, bu maçtaki sürpriz oyuncu yine tavsiyesinde de Novikovas. Muhtemelen Cenk Ahmet en son maçta sakatlanmıştı. E, Novikovas e, hücum yönü kuvvetli bir oyuncu. Kazanmaya oynayacak bir Erzurumspor için mutlaka e, oynatılması gereken bir oyuncu. Sürpriz olarak da Novikovas. Yani Novikovas ligin ilk yarısında bizim için değişilmez, vazgeçilmez oyunculardan biriyken şu an Novikovas'ı sürpriz oyuncu olarak öneriyoruz. E, teknik direktör tercihleri bu tür e, sonuçları doğurabiliyor. Novikovas tercihinde bulunabiliriz. Erzurumspor'un kaybetmeyeceği bir karşılaşma olacak diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim değerlendirmelerin için. Haftanın altıncı karşılaşması ise son maçlarında çıkışıyla dikkat çeken Ankaragücü ile son on beş maçında sadece bir yenilgi alan Antalyaspor arasında Ali'cim. Ev sahibinde Atila Turan cezalı, Antalya'da cezalı oyuncu bulunmuyor. Yine teknik direktör üzerinden sormak istiyorum. Hikmet Karaman etkisi Ankaragücü'nde devam eder mi?
Yani yine ligimizin <clears throat> yani son zamanlardaki forma takımlarından bir tanesi. Hatta ikisi diyeyim daha doğrusu e, karşılaşacak. Şimdi Antalyaspor da ligimizin böyle rahatlamış, e, yani yüzde yüz rahatlamış demeyeceğim de yüzde seksen beş rahatlamış takımlarından bir tanesi. Ama e, Ankaragücü ise yani yine düşme korkusunu iliklerine kadar hisseden takımlardan biri. Hikmet, Hikmet Hoca ile birlikte iyi bir çıkışı da var. İyi de top oynuyorlar. Maçları da zevkli geçiyor açıkçası. E, ben yine zevkli bir karşılaşma olur, olur diye düşünüyorum. Gollü, karşılı gollerin atılacağı bir karşılaşma olur diye düşünüyorum bu karşılaşmayı. Bu anlamda Ankaragücü'nden kim tercih edilir? Şöyle baktığım zaman e, şimdi Paintsil oynamayabilir. Çünkü e, Alper Potuk genelde e, e, orada oynuyor. E, Paintsil yedek kalabilir. E, Geraldo orta saha oynuyor ama forvet gözüküyor olumsuz anlamda olduğu için. E, yine e, Saba Lobjanidze e, ismi yani ön plana çıkıyor. Saba düşünülebilir ve son zamanlardaki etkili forveti Börven yine golle buluşabilir diye düşünüyorum. Yani ben açıkçası normalde bu maçtan savunma oyuncusu önermeyecektim ama e, çok fazla savunma oyuncusu bulamıyoruz. Çok savunma anlamında kısır bir hafta bu hafta. Kaleci ve savunma anlamında zor bir hafta. Ankaragücü'nden Kitsiou bence etkili bir oyuncu. Hat golle bile buluşabilir Kitsiou. Yani aklınızın bir köşesinde her zaman bulunsun. Ee, Antalyaspor'dan ise Antalyaspor'un e, önemli oyuncusu Podolski gerçekten takımını hücumda çok iyi yönlendiriyor. Çok iyi servis yapıyor. Sırtı dönük çok iyi alver. Kaleye şutları zaten e, anlatmama gerek yok. Müthiş kuşları var Podolski'nin. Podolski düşünülebilir. Ankaragücü'nün ben kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Hatta bir, bir takım kazanırsa onun Ankaragücü olacağını düşünüyorum. Bu maçtaki sürpriz oyuncu tavsiyemi de yine e, son zamanların e, benim adıma gözde oyuncusu olan Endri Çekici'den yana kullanmak istiyorum. E, geçenlerde önerdik. Yüzümüzü kara çıkartmadı. Trabzon maçında da etkili iki tane şutu vardı. Uğurcan çıkardı. Duran toplarda çok etkili. Korner, free kick kullanıyor. E, Çekici uzaktan şutlarıyla e, etkili olan bir futbolcu. Skora katkı sağlayabilir. Aklınızda bulunsun. Endri Çekici sürpriz olabilir. Ankaragücü kaybetmez diyorum aynı.
Teşekkür ederim Ali'cim. Haftanın yedinci karşılaşması ise evinde etkili bir performans sergileyen Alanya ile bu sefer tam tersi deplasmanda kötü bir performans sergileyen Gençler Birliği arasında. İki takıma baktığım zaman iki takımda da cezalı oyuncular bulunuyor. Alanya'da özellikle Ceyhun, Zavellas ve Barreiro cezalı. Gençler Birliği'nde ise Aite cezalı. Alanya'nın favori olduğu bu karşılaşmada Ali'cim kimleri önereceksin bize?
Yani senin de söylemlerine bakarsa Alanyaspor kazanır <laughs> diyeceğimiz büyük ihtimalle.
Orada da zaten yani
İstatistikler öyle gösteriyor. <laughs> Ev sahibi olduğu karşılaşmanın çoğunu kazanmış bir takım.
evet yani aynen içeride etkili bir takım. Gençler Birliği de bence ligimizin kadro anlamında en zayıf takımlarından biri. Oyun anlamında da öyle. Evet, son iki karşılaşmayı kazanmış olabilir. Ee, ama yani ben bu karşılaşmada Gençler Birliği'ne çok da şans vermiyorum açıkçası. Favorim Alanyaspor. Alanyaspor'un kazanacağını düşünüyorum. Gençler Birliği düşme potasında ama e, Alanyaspor da beşinci sırayı kaptırmak istemeyecektir. Çünkü eğer Beşiktaş Türkiye Kupası'nı kazanırsa ligimizde de beşinci sıradaki takım biliyorsun UEFA Kupası'na gidecek büyük ihtimalle. Bu anlamda Alanyaspor beşinci sırayı kaptırmak istemeyecektir. Ee, ben Alanyaspor'un gol yemeyebileceğini düşünüyorum. Bu anlamda Marafona tercihim var. Defanstan yani Kolkır ve Mubanje ikilisi var ama benim ilk tercihim bu maçta Kolkır olacak açıkçası. Yani Kolkır uzun zamandır suskun. Yani e, kafa gollerini özledik. Bu maçta e, bir Kolkır'dan bir kafa golü izleyebiliriz. Kolkır tercihim var. Bir de e, Mustafa Pektemek. Yani şu an Barreiro cezalı. Babacar sakatlıktan döndü. Oynar mı oynamaz mı? Oynarsa ne kadar etkili olur ama ben Mustafa Pektemek'in oynayacağını düşünüyorum. Bu anlamda Mustafa Pektemek bence e, seçilme oranı da büyük ihtimalle düşük olacaktır. Kadrolarımızda yer almalı diye düşünüyorum. E, Alanyaspor'un kazanacağını düşünüyorum Aydıncığım.
Teşekkür ederim Ali'cim değerlendirmeler için. Haftanın sekizinci karşılaşması ise son on maçında sadece bir galibiyeti bulunan Kasımpaşa ile ligimizin zirvesinde yer alan ve son sekiz maçtır kaybetmeyen Beşiktaş arasında. Kasımpaşa'da cezalı oyuncu bulunmuyor. Beşiktaş'ta ise Ghezzal cezalı Ali'cim. Lider puan kaybetmeden yoluna devam eder mi diye sormak istiyorum.
Evet, e, Ghezzal'in cezalı olması açıkçası Beşiktaş'ı etkiler mi? Etkileyebilir. Ama Beşiktaş'a baktığımız zaman gerçekten takım oyununu e, çok en iyi oynayan takım Beşiktaş bence. Ortaya koyduğu mücadele, hırs, yani gerçekten bir e, istek var. Böyle e, çok şampiyonluğa böyle en inanmış takımın ben Beşiktaş olduğunu görüyorum. Oyun olarak da ligimizin en güçlü takımı şu anda Beşiktaş. Yani son maçta Fenerbahçe'ye karşı bence şanssızdılar biraz. O son dakikada Ozan Tufan'ın o nefis golünü engelleselerdi bence şampiyonluğun şampisi gelmişti. Yani e, futbol tabiriyle. Ama e, baktığımız zaman e, Beşiktaş yine bu maçın bence büyük favorisi gibi gözüküyor. Ya Kasımpaşa da yani zaten savunma anlamında sıkıntılı bir takım bana sorarsan Kasımpaşa. Ben Kasımpaşa karşısında Beşiktaş'ı galibiyete çok yakın görüyorum. Bu anlamda kaleci Ersin düşünülebilir. E, defanstan Rozier düşünülebilir. Çok etkili bir oyuncu Rozier. E, orta sahaya baktığımız zaman Ghezzal olsaydı ilk tercihim kesinlikle Ghezzal olacaktı ama ya sanki ben bu maçta Atiba'nın bir golle buluşacağını düşünüyorum. Atiba bana çok yakın geliyor bu maçta. Atiba düşünül, düşünülmeli bence. Düşünülecekse. Tabii ki Abubakar bence şu an ligimizin tartışmasız en e, böyle e, formda o forveti. Abubakar bence net düşünülmeli. E, Beşiktaş'ın kazanacağı bir karşılaşma olur bence. Sürpriz oyuncu kim olur? Sürpriz oyuncu Beşiktaş'ın orta saha olarak ben Ljajic belki bir sürpriz yapabilir. Ee, yani baktığımız zaman hani o da orta sahada e, form tutmaya başladı yavaş yavaş. Ljajic'ten bir sürpriz görebiliriz bu maçta görürsek. Ben Aydın'cığım Beşiktaş'ın kazanacağını düşünüyorum. Hatta ilk yarı skoru lehine alırsa ikinci yarı daha farklı bir skor izleyebilir Beşiktaş'ın.
Teşekkür ederim Ali'cim değerlendirmelerin için. Haftanın dokuzuncu karşılaşması ise Ali'cim son on üç maçında sadece bir galibiyeti bulunan Başakşehir ile son on maçını kazanamayan Malatya arasında. Başakşehir'de cezalı oyuncu bulunmuyor. Malatya'da Hadebe cezalı Ali'cim. Son şampiyon alt sıralardan kurtulur mu?
Vallahi yani kurtulur mu? Başakşehir evet yani ufak tefek kıpırtılar vardı ama Denizli karşısında galibiyete yakın olan taraf yine Başakşehir'di. Birkaç net pozisyon kaçırdı. Yani Malatya Spor da sıkıntılı bir takım şu anda baktığımız zaman. Ben her iki takım adına da gerçekten sıkıntılı. Yani Başakşehir mutlak kazanmak isteyecektir bu maçı. Yani artık bu maçları da kazanamazsan Başakşehir adına yani böyle korkulu rüyaların görülmeye başladığı haftalar gelir diye düşünüyorum artık. Ben Başakşehir'in kazanması gerektiğini ve kazanmaya yakın olan taraf olduğunu düşünüyorum. Kim alınır? Artık Visca yavaş yavaş form tutmaya başladı. Yani bunun etkiye Denizli karşısında da ufak tefek böyle kıpırtıları vardı. Visca artık e, ağırlığını koymalı ve Başakşehir'i bu buhrandan çıkarmalı diye düşünüyorum. E, çıkaracak biri varsa da onun Visca olduğunu düşünüyorum kesinlikle. Tabii ki de Visca tercihim var. E, Forvet'ten de Demba Ba. Yani e, son zamanlarda Başakşehir'in gollerinde hep Demba Ba ismini görüyoruz zaten. Demba Ba düşünülmeli. Düşünülecekse ben e, Başakşehir'in defansını hiç beğenmiyorum. Açık söyleyeyim yani. E, çok yavaş, ağır, hataya da müsait, üzerine gidildiği zaman rahat gol yiyebilecek bir defansı var. Zaten Malatya Spor geriye düşerse kesinlikle saldırıp gol atmak isteyecektir. Yani Malatya Spor'un da yani kazanmaya ihtiyacı, puanlara ihtiyacı var. Bu anlamda ben gol atacağını düşünüyorum Malatya Spor'un. Orada da tercihim Adem Büyük'ten yana. Penaltıda herhalde Adem Büyük atar yani. Son bir penaltı kaçırdı. Gerçi kaçırdı da sayılmaz o penaltıyı da. Hani e, Adem Büyük alanlar adına şanssız bir andı. E, Adem Büyük tercihim var e, Malatya Spor'dan. Karşılıklı goller olur. Başakşehir kaybetmez diye düşünüyorum. Bu maçtaki sürpriz oyuncu tercihimi e, Başakşehir'den Deniz Türüç'ten yana kullanıyorum. Yani Deniz Türüç etkili şutları ve ortalarıyla skora katkı sağlayabilecek bir oyuncu. Yani Aydın'cığım bu maçta ben Başakşehir'in kaybetmeyeceğini düşünüyorum.
Teşekkür ederim Ali'cim. Haftanın kapanış karşılaşmasına geçiyoruz. Evinde oynadığı son dört maçını kazanamayan bir Fenerbahçe Ali'cim var. Deplasmanda ise en az puan toplayan takımlardan biri olan Denizli ile karşı karşıya gelecek. Fenerbahçe'de cezalı oyuncu bulunmuyor. Denizli tarafında Özer Özdemir cezalı Ali'cim. Burada şu soruyu sormak istiyorum. Erol Bulut sonrası nasıl bir Fenerbahçe bizi bekliyor?
E, vallahi yani klasik Fenerbahçe yine. E, ligin sonlarına doğru havlu atmaya yakın bir <laughs> Fenerbahçe yine.
E, yıllardır aynı senaryoyu izliyoruz Fenerbahçe adına. E, nasıl bir şey olur? Emre Belözoğlu. Evet. Yani baktığımız zaman hırslı, öyle kendi hırsını sahaya yansıtabilen biri ama teknik direktörlük pek e, sahada oynamayla e, çok alakası olmayan bir şey. Yani teknik direktörlük daha böyle profesyonelce yapılan, e, işin eğitimi çok iyi alındıktan sonra yapılan bir şey bence bana sorarsan. Ben daha e, işin o tarafındayım. Evet, Emre Belözoğlu etkisini ortaya gösterebilir mi ilk maçta? Gösterebilir. Bir maçlığına bir böyle futbolcuda bir hırs, bir mücadele çıkabilir ortaya ama ben yani uzun vadede, hani bu on maçlık e, vadeden bahsediyorum. Yine Fenerbahçe'nin çok da fazla e, böyle umudu olduğunu, çok da fazla şansı olduğunu düşünmüyorum. Evet, bu karşılaşmayı bence favorisi Fenerbahçe diye düşünüyoruz tabii. E, Fenerbahçe bizi e, o kadar çok ters köşe yaptı ki bu sene, özellikle iç sahada, özellikle hiç beklemediğimiz maçlarda. Yani bu maçta onlardan biri olabilir mi? Yani olursa asla şaşırmayız zaten. Yani Fenerbahçe yine bizi patlatabilir. Ama şimdi baktığımız zaman yani Fenerbahçe'den ya kaleci özellikle bu hafta sıkıntı. Yine Fenerbahçe'den benim kaleci tercihim var. Altay'ı alırım. E, defanstan da Gökhan Caner ikilisinden, hatta büyük, büyük oranda Gökhan Caner yapanlar bile bir sürü çıkacaktır bana sorarsan. Ben tercihim Gökhan'dan yana. Caner'in çok da formda olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Gökhan'ı düşünüyorum ben. E, orta sahadan kim? Fenerbahçe'nin e, gole en yakın, en efektif futbolcusu bence Pelkas. Pelkas düşünülebilir orta sahadan. Ve Fenerbahçe'nin bu hafta bence Fenerbahçe adına en güvendiğim futbolcu benim Valencia bu hafta. Ben Valencia'nın golle buluşacağını düşünüyorum bu hafta. Valencia tercihinde bulunabiliriz. Fenerbahçe kazanır diye düşünüyoruz açıkçası. Ee, bu maçtaki sürpriz e, oyuncu tercihimi, eğer Fenerbahçe öne geçerse, yani ilk yarıda skoru lehine çevirirse, Denizlispor'un biliyorsun şiddetle puana ihtiyacı var. Mutlaka saldırmak isteyecektir. İşte o zaman oyun tamamen Osayi'ye dönüyor. Boş alanlara, arkaya atılan boş toplara doğru e, Osayi orada etkili olabilir. Ben açıkçası bu maçta e, Valencia ile birlikte en fazla etkili olmasını beklediğim diğer oyuncu Osayi Samuel olacak. Sürpriz olarak da Osayi Samuel ismini önereceğim. Fenerbahçe'nin kazanmasını beklediğim bir maç olarak diye düşünüyorum Aydın.
Son kısım ironi oldu ama artık bakalım, bekleyip göreceğiz yani. Teşekkürler Ali'cim haftayı değerlendirdiğin için. Hemen otuz ikinci haftayla ilgili sistem tercihin, kaleci ve kaptan adaylarını öğrenebilir miyiz Ali'cim?
Yani üç dört üç tercihim var benim yine sistem olarak. Yani forvet, yani ne zaman üç beş iki yapsam ben abi forvetler coşuyor o hafta yani. Lan diyorum Allah kahretmesin, yine gene üç beş iki yaptık. Bütün forvetler gol attı. Ben o yüzden e, yine forvetli, bol forvetli üç dört üç sisteminden yanayım. Kaptanım Aboubakar bir kere olacak kaptanım. Onu yedeklemeyi düşündüğüm iki oyuncu var Aboubakar'ı. İkisi arasında kaldım. Fenerbahçe'den Valencia, Al- Alanyaspor'dan Mustafa Pektemek.
Yani e, Abubakar'ı kimle yedeklerim? Yani şu an Valencia ağır basıyor ama Mustafa Pektemek'le yapabilirim. Yani bu Mustafa Pektemek'i de alacağım anlamına geliyor yani. O yüzden öyle söyleyeyim. üç forvetimden, üç forvetim Abubakar, Valencia, Pektemek. Artık e, diğeri kim olur? Ona karar veririz.
Onu şöyle de söylemek istiyorum.
E, yani
Yani kadrolarımızı özellikle merak edip soranlar oluyor. Özellikle Telegram kanalımızda linkini ben açıklamalarda yorumda sabitliyorum. Telegram kanalımızda maç başladığı zaman başlamadan önce paylaşıyoruz kadrolarımızı her ikimiz de. Oradan da takip edebilirler yani.
evet, buyursunlar Telegram kanalımıza. Sohbet, güzel sohbetlerimiz var. Maç değerlendirmelerimiz oluyor. Oyuncu tavsiyelerimiz orada. Ya dediğim gibi kadrolarımızı da orada zaten paylaşıyoruz. Güncel en son haliyle kadromuzu orada da paylaşıyoruz. Ee, buyurun gelin. Ee, bir çay, kahve ne varsa ikram ederiz size. Ee, yani clean sheet adaylarım da dediğim gibi bu hafta Alt, e, kaleci Altay, Alanya, e, Fener'den, Alanya'dan Marafona ve Beşiktaş'tan Ersin e, bu haftaki clean sheet adaylarım.
Teşekkür ederim Ali'cim. O zaman otuz ikinci haftayı bitiriyoruz. otuz ikinci haftada görüşmek üzere. Herkese bol şanslar, bol puanlar diliyorum.
Bol şanslar.